Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz çilek soslu harika bir trileçe tarifi hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Keki için karıştırma kabına 5 tane yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerini ekleyip çırpıcı ile 4-5 dakika güzelce karıştırdım. 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da eleyerek içerisine ekledim. 1-2 dakika daha karıştırdım. Kekimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Borcam tepsimin tabanını yağlayıp harcın tamamını içerisine aldım. Ve spatula ile tepsinin her tarafına düzgün bir şekilde yayıp 170 derecelik fırına pişirmeye gönderdim. Kekimiz pişerken bizler de sosunu hazırlayalım. Bir kase çilek kullandım arkadaşlar. Çilekleri yıkayıp ikiye böldüm. Tenceremin içerisine aldım. Üzerine 4 yemek kaşığı toz şekeri ve 1,5 yemek kaşığı mısır nişastasını da ekledim. 1 su bardağı soğuk su da ilave edip güzelce karıştırıp nişastanın tamamen çözülmesini sağlayıp ocağa aldım ve kaynayana kadar karıştırarak pişirdim. Sosum kaynadı. Ocaktan aldım. Blenderla ezip çilekleri tamamen püre haline getirdim. Ardından ocağa alıp 1-2 dakika daha pişirip sosu tamamen soğumaya bıraktım. Üzerinin kabuk tutmaması için sosumuzu ara ara karıştıralım. Kreması için 4 su bardağı soğuk sütün içerisine 1 paket sıvı krema ve 3 yemek kaşığı tepeleme toz şekerini de ekleyip toz şekeri eriyene kadar güzelce karıştırıp bir kenarda beklettim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Sosunu güzel çekmesi için çatalla birkaç tane delik açtıktan sonra sıcak kekin üzerine sosun tamamını döktüm ve tamamen çekip soğumasını bekledim.
Kekimiz tamamen soğudu. 2 paket krem şanti kullandım arkadaşlar. Krem şanti üzerindeki tarife göre hazırlayıp kekin üzerine döküp her tarafına eşit bir şekilde yaydım. Tamamen soğuyan çilek sosunun tamamını üzerine döküp spatula ile her tarafına eşit bir şekilde yayıp 3-4 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Tatlımız ne kadar dinlenirse o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Dinlenen tatlım servise hazır. Hemen şöyle dilimleyip sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ben üzerine Hindistan cevizi ile süsledim. Bu şekilde servis ettim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ve tatlımın son hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.